Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben Ömer ve bugün arkadaşlar Misteğin'de <laughs>
Yine beni aşağıya attın. Ömer kendinden geçti.
Özgür, ben de Özgür yazdı. Bugün arkadaşlar. Oha, 3 kişilik takım geldi. Oha ya, Arda adam. Seni adam sandım.
Oğlum benim yanımda da adam var. Ben şu MP'leri topla topla topla. Aha oğlum yok ettim.
Oğlum bende silah yok. Ben? Arda her şeyi topladın ha.
Oğlum ben sadece en alt kata gittim. Ne her şeyi topladım. Ayıp ayıp.
Abi millet neler bulmuş? Ben de bulmuşum.
Ne bulmuşsun?
Aha ben bu P90'la oynayacağım ya, merak ediyorum.
P90 bayağı iyi abi.
Marked a location.
Şaka yapıyorum. Ama elimde SCAR olduğu için ben gene çatıda gözcülük yapacağım Arda.
Attack the mark.
Dedi ve öldü.
Ayak sesi. Ya
Hayır Özgür.
Özgür nerede?
Watch out.
Geliyorum.
Attack the mark.
Ömer hemen o binayı temizle, ben Özgür'ü kaldırıyorum. Oha Özgür nereye gittin? Özgür kafayı mı yedin ya? Niye buradasın? Ben Özgür'ü kaldırıyorum.
Watch out.
Ömer sakın öleyim deme.
Yok adam.
Vallahi 3 kişi vardı.
Adam yok. Oğlum burada hepsi ölmüş.
Tam ben öldürmüştüm, öldüler belki.
Oğlum hiçbiri yok ha.
Hayır bunu kesinlikle ben öldürdüm. Eminim yani.
Ben bomba atmıştım. Onu öldüler. Araba geliyor.
Araba. Ne haber canım? O herif nasıl öyle yanlıyor yanlıyor gidiyor be?
Helal olsun, çok iyi gitti.
Gitti.
Çok iyi gitti.
Gitti de değil yani, gitti. Benim mermi açısından bir problemim yok şu anda.
Watch out!
Aynen. Şu arabayı patlatak mı ya?
Durdu mu? Ben göremiyorum.
Ya adam yok zaten, biz arabaya sıkıyoruz. Yani ben arabaya sıkıyorum aslında.
<laughs> Ben de arabayı.
Neye patlamaz araba yapmışlar be.
<laughs> Oğlum 50 kere sıktım. Bir duman çıkar ya.
Ben vazgeçtim oğlum, mermilere yazık ya.
Yok ben daha sıkmam.
Vallahi aha yanmaya başladı Allah'a şükür.
Fall back to safe zone.
Doğru, adam haklı beyler.
Ben girdim ki. Go back to safe zone. Ben adama rushlayak mı? Arda patlattı en sonunda.
Ben patlatmadım, Özgür patlattı. Ben sıkmaktan vazgeçtim çünkü.
Özgür yetti galiba. Ben adamın üstüne doğru gidiyorum.
Attack the mark.
Ustam gördüğün için mi diyorsun yoksa?
Watch out!
Gördüm.
O zaman sık.
Evet orada adam kapıyı açtı.
Oha, molotof.
Tam bu balkona.
Harbiden çok iyi gitti be.
Salladım biliyor musun? Of Arda. Çok iyi yaptık ha.
Aynen de herifin hiçbir şey olmadı.
Salak mı?
Yok be, böbrek.
İyi. Adam gözüküyormuş gibi olup geri kaçıyor. Özgür Bey. Özgür adam yok yok.
Nerede bu adam ya?
Kardeşim bak bizim canımızı sıkma, kafana sıkarız.
Bu açıdan kimse gözükmüyor. Aa bak buraya girmiş.
Böyle de kimse.
Bu belli oldu.
Aa bana sıkıyor. Özgür var ya.
Aa bizim arkalıyor. Bu adama bak.
Hayır hayır ya bu adam bu adam değil.
Peki o adam bu adam mı?
Hiçbir bok bırakma. Adam bu adam değil.
Şurada biri ölmüş.
O adam korkak ya.
Enemies ahead! Marked a location.
2x falan isteyen var mı?
Ben de alıyorum abi. Yetti artık.
Yetti gari. Bence o evde değil şu anda, boş oraya dalma. Ha, o evde olabilir. Ben Özgür'e dedim. Bence bu ikisinde de değil.
Evet, ikisinde de yok. Kaçmış.
Biz yarım saattir boşa mı patlattık o arabayı yani?
Evet.
Hiç hoş olmadı bu.
Evet, hiç hoş olmadı. Şu maç bitsin de beyler ben kapatacağım.
Tamam.
Alanın da ortasındayız ha.
Aynen. Ağrı kesici için ne olur ne olmaz.
Oğlum yere yatmayın. Tepeden vur. Tepeden bizi vururlar. Ay geri zekalı kafam. Aslında mantıklı ha. Sıkıp sıkıp adam. Aha aa, vallahi ben. Lütfen zekiliğimi öpün.
O adamlar sana sıkmadı ki.
Bana da sıkabilirler. Özgür ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun diyor şu an. İki kişi kaldı. Ama hiçbir yerde yoklar.
Kesin var ya bizi öldürecekler.
Hayır oğlum, ikisi de tek.
Tamam, biri gitti.
Adam neye uğradığını şaşırdı.
Ama ya üçümüz de yalnız ben bir tane bile vuramadım. Üzdü o beni.
Ben 20 tane vurdum adama.
Ben vuramadım.
Ben M24 dolaşıyorum. Ölürsem de öleyim.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna. Düt düt düt.
%1 milyon ihtimalle evin içinde.
Hangi ev? Ev mi var ki?
Bomba attım.
Oha, nasıl iki kişi sıkıyor?
Arkada.
Watch out! Watch out!
Okey.
Watch out!
Okey. Ben Özgür'ümü kaldırsam sıkmam. Ömer sen adama sık. Özgür.
Nerede?
Seni ölmüş biçimde bırakmayacağım. Yes. Winner winner chicken dinner.